Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Everest'in yeni çıkarmış olduğu X-Hammer Gaming Mouse'u inceleyeceğim. Bu model arkadaşlar Rampage'in X-Jammer modeliyle biraz benzer bir model arkadaşlar. Belki isim olarak da zaten buradan bir e, aklınızda bir çağrışımda bulunmuş olabilir. Gördüğünüz gibi sizlere kaliteli bir oyuncu mouse'u çıkarmış arkadaşlar Everest. Hem de fiyatına göre de bayağı iyi bir mouse. Yani bayağı uygun fiyatlı ve fiyatına göre de özellikleri çok çok iyi. Birazdan zaten ben size bunları detaylı bir şekilde göstereceğim. Oyuncular için ve özellikle giriş seviyesindeki oyuncular için tabii çok daha üst böyle profesyonel mouse'lar var ama bu da giriş ve orta seviyede gerçekten sizlere uzun süre yetebilecek bir gaming mouse olmuş. Hem birazdan sizlere bunun daha detaylı bir şekilde kutudan çıkardığımda da e, neden böyle söylediğimi anlatacağım arkadaşlar. Kutunun üzerinde gördüğünüz gibi X-Hammer ve mouse'un logosunu görebiliyorsunuz. Burada Rainbow L E D denmiş ama kendi kılavuzunda R G B olduğu belirtilmiş. Büyük ihtimal kutu daha önce yapılmış olabilir. Mouse'a sonradan bir R G B de eklenmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü bu şekilde sabit yanmıyor. Farklı farklı ışık efektleri de var. Çok uzatmadan şöyle bir hemen kutudan çıkaralım. Gördüğünüz gibi yan tarafta bakın yedi boyutlu bir mouse olduğunu, yedi bin iki yüz D P I'ye kadar hassasiyete ulaşabildiğini, yedi farklı renk seçeneği olduğundan bahsetmiş ve bir buçuk metrelikte bir kablo uzunluğu olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Arka tarafta da farklı teknik veriler de var. Ben bunları zaten sizlere mouse'u çıkarırken de bir yandan anlatacağım. Şöyle mouse'u kutusundan çıkardık. Şu koruma kutusundan da kurtarıyorum ve poşetinden çıkardığımızda işte Everest'in yeni çıkarmış olduğu X-Hammer mouse arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Öncelikle bir kablo kalitesinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada U S B kısmı özel bir korumalı yapılmış. Yani uzun süreli kullanım için uzun ömürlü olsun diye yapılmış. Gördüğünüz gibi örgü bir kablosu var. Örgü kalitesi de gayet güzel. Bakın sert. Yani kolay kolay öyle kopacak bir malzeme değil. Yani buradan şunu anlayabilirsiniz. Uzun ömürlü bir mouse kullanacağınızı anlayabilirsiniz arkadaşlar. Klasik tabii ki de U S B A girişiyle çalışıyor. Direkt bilgisayarınıza tak çalıştır özelliği var. Sadece yazılım için harici olarak bir link indirmeniz gerekiyor. Yani bir dosya indirmeniz gerekiyor. Kurulum yaptıktan sonra da artık makro yazılımını bilgisayarda sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Mouse'a şöyle yakından bakacak olursak böyle süet bir kaplaması var arkadaşlar. Mat süet bir kaplaması var ve ele oturması da en azından benim açıdan çok iyi. Yani eliniz çok büyük değil. Yani parmaklarınız çok uzun değilse rahatlıkla kullanabileceğiniz bir mouse arkadaşlar. Hem küçük hem de orta boyutta elleri olanlar için gayet ideal boyutlarda yapılmış. Şurada gördüğünüz gibi bakın sağ sol klikler, tekerleğimiz mevcut. Şurada yan tarafta atayabileceğiniz makro tuşları var. D P I ve L E D hassasiyet tuşları da burada arkadaşlar. İster buradan D P I'yi manuel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de ışıklar arasında, yani L E D ışıklar arasında geçişler yapabilirsiniz. Şu kısımlarda ise L E D ışıklarının konumlandırdığını görüyorsunuz. Buradaki bu Everest logosunun içinde de bir L E D ışık var arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi arka tarafta da bakın optik Sensörünü de görebiliyorsunuz. Mouse'umuz bu şekilde yakından baktığımızda. Kutudan harici olarak da bir tane bakın garanti belgesi ve kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Muhakkak bunu da saklamanızı tavsiye ederim. Mouse'un üzerinde toplamda yedi adet tuş var ve mouse'un toplam ağırlığı yüz otuz gram. Ağırlık olarak da gayet ideal bir mouse olmuş. Şimdi ben sizlere bir bilgisayara takacağım. Burada makro yazılımından da bahsetmek istiyorum. Hem burada yazılımda neler yapabildiğimizi de göreceğiz. Ayarlarına biraz bakacağız. Ardından bir karanlıkta, yani birazcık daha ışığın az olduğu bir ortamda nasıl gözüktüğünü de göstermek istiyorum. Şu anda mesela bakın ışık takılıyken çok fazla belli edemeyeceğim. Çünkü stüdyo ışıklarım bayağı güçlü. Gördüğünüz gibi şöyle gene bayağı da belli oluyormuş aslında. Şu anda bakın mesela hafif renk geçişlerinin olduğu bir efekt var. Buradan kendiniz bakın tuşlar üzerinden de değişikliğe gidebiliyorsunuz. Bakın farklı farklı renk opsiyonları da mevcut. Şu anda bayağı aydınlık bir ortamda ledler en azından görünebilir ama karanlıkta çok gözünüzü almayacak bir e, parlaklık seviyesi var. Ben genellikle mesela çok aşırı ciddi yüksek ışıkları hoşuma gitmez. Karanlıkta mesela gözümü almasını istemem. Bunda sanki öyle bir hissiyat var. Birazdan ben bunu karanlıkta çalıştığımda da sizlere göstereceğim. Hatta direkt ışığımı da kapatmak istiyorum sizlere daha iyi göstermek için. Şu anda sadece çok hafif bir ışık kaldı. Onu da bir kapatacağım hatta. Gördüğünüz gibi karanlıkta bakın mouse aşırı derecede böyle bir parlak ve gözünüzü alacak bir parlaklığı yok. Gayet ideal bence. Ya en azından benim tarzımda çok uygun olmuş. Yazılıma ulaşmak için segment bilgisayarın destek kısmından bu mouse'un modeline girdiğinizde arkadaşlar direkt otomatik olarak yazılımını hemen indirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde çok basit bir kurulum var. Kurulum yaptıktan sonra gördüğünüz gibi yazılım bu şekilde karşınıza çıkıyor. Öncelikle bir temel baz ayarları var. Burada tuşlara farklı farklı, mesela bu tuşlara farklı görevler atayabiliyorsunuz. Mesela burada sağ klik, sol klik veya da ileri geri gibi farklı şeyler atanmış. Siz burada farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela D P I arttırıp azaltma diyor. Buna farklı bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela bakalım ne yapabiliriz buna? Kısa yol, makro veyahut da bir multimedya özelliği atayabiliyoruz arkadaşlar. Bunda bayağı bir farklı farklı opsiyonları var. Ayrıca bakın burada farklı profilleriniz var. Mesela bir ofis profiliniz var. Oyun bir, oyun iki gibi veyahut da medya profilleri de yapabiliyorsunuz. Ayrıca daha önce hazır olmuş yüklü bir ayarınız varsa bunu içe aktarma kısmından da buna direkt otomatik olarak ayarlayabilirsiniz. Makro ayar kısmında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi eklemek istediğiniz şeyleri sağ, sağ klik, sol klik, orta tuş veyahut da nasıl isterseniz gördüğünüz gibi bu şekilde ekleyip kayıt edebilirsiniz. Bu makro listesi ve anahtar listesi de ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca gelişmiş ayarlar kısmında burada bakın mesela ben ofis profilimde bu şekilde mesela atış hızını milisaniyesine kadar ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Tekerlek hız sensörüne kadar burada bakın dört farklı D P I profil de var. Yani bin iki yüzden başlayıp iki bin dört yüz, dört bin sekiz yüz ve yedi bin iki yüz. Mesela ben şu an günlük kullanmak için dört bin sekiz yüz D P I'de kullanıyorum. Buradan ayrıca kendiniz de manuel bir şekilde ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Ayarladıktan sonra da muhakkak uygulama tuşuna basmayı unutmayın. Son olarak da L E D ayarı kısmı var. Buradan da gördüğünüz gibi yine farklı profillere seçebiliyorsunuz. Kendi profilinizde mesela burada bakın efekti hızlı, sabit veyahut da kapalı şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan nasıl isterseniz mesela, e, renk efektinin kendi opsiyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Direkt renk açısından değil ama burada sadece efektleri belirleyebiliyorsunuz. Ayrıca uygula dediğinizde tekrardan otomatik olarak ayarlanmış oluyor. Dediğim gibi çok basit ve temel fonksiyonların olduğu bir yazılım olmuş. Bu da zaten bizler için yeteri kadar kullanışlı.
Evet arkadaşlar, makro yazılım da gördüğünüz gibi hızlıca kurulabiliyor ve çok basit bir arayüzü var. Tamamıyla Türkçe olması da çok iyi. İster ofis tarzında ister oyuncu veyahut da medya tarzında farklı farklı ayarlar atayabiliyorsunuz. Yani hazır kullanıcı profilleri oluşturabilmeniz çok güzel. D P I hassasiyetini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Renk efektlerini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bu efektlerin hızına kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bence gayet başarılı bir yazılım olmuş. Oyuncular için makro ayarın yapılması da çok iyi. Bu şekilde oyunlarınızda istediğiniz profilleri oluşturabiliyorsunuz ve buna da göre de tuş kombinasyonu atayabiliyorsunuz. Tabii ki de burada sizin oyun başarınızı da muhakkak etkileyecektir. Evet arkadaşlar, Everest X-Hammer Gaming Mouse'un da incelemesinin sonuna geldik. Ayrıca bu mouse'u satın almak isterseniz de aşağı açıklamalara linkini bırakıyorum. Bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.